Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Bugün kuzenlerim geldi. Onları da çekeriz. Yarın da çekeriz. Like atıp videoyu beğenirseniz 800 like için abone olun. Frank'i bir kasalım abi. Canlı yayında kastım. Video olarak attım arkadaşlar. Ama 8 rütbe kaldı abi. Ama iyi ya. 4'ten 8'e geldik. 4 rütbe atlatmışız. İyi. Şimdi 9 rütbe yap. Allah, oyun kasıyor. Oyun kasma, internet, yani internet var. Wifi. Frank yetmiyor ki. Abi. Öldük. Arkadaşlar Wifi olmasaydı. Wifi olmasaydı. Ben geçmiştim bunu arkadaşlar. Haksız mıyım? Hiç yok. Şimdi mega kutu da açacağım. Abi şöyle. Ben şunu kırayım. Öldüm. Yine 8. yok. Bu sefer 9. oldum. Arkadaşlar Wifi veriyor ya. Wifi vermesin artık. Wifi veriyor. Arkadaşlar bu maçta da olursa bir çözmeye çalışacağım Wi-Fi'yi. Aa, yine kahraman çift. Arkadaşlar bu canlı yayında gelmişti. Yine gelmiş. Vay. Ya da onun kahraman çift diyor ya. Diğer çift olan. Diğer arkadaşı gelmişti. Galiba kardeşi ya. İlerlemiyor.
Arkadaşlar. Olsun, bunda daha iyi. Bari hesaplaşmaya kaldık. Yeneriz belki lan. Arkadaşlar. Şu wifi sorununu çözeyim, geliyorum. Arkadaşlar geldim. Gördüğünüz gibi Frank 9 rütbe oldu ve 52 jeton geldi. İnşallah bu sefer wifi vermez. Öyle jeton sonra kaça geleceğiz? Göremedim ki. 18'e geldi. Neyse. Bakarız şimdi. Hadi arkadaşlar. Bu sefer de wifi veriyor. Ya niye wifi veriyor? Hadi. Hiç yok iyidir arkadaşlar. Wifi verse de kazanacağım. Oha, Rico'ya bak. Rico şov yaptı. Aa, Shelly. Ben de Shelly yüküyle oynayayım. Ama yakınıma gelme işte. Ama olsun, ikinci olduk. Evet. 50 46 jeton kaldı ve 17'ye geçti. Evet. Evet. Maça girdi. Ya abi bir maç da değil. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ne oluyor lan? İnternette galiba sorun var arkadaşlar. Öf, 10. olduk. Abi şu wifi olmasa bari Frank olmayayım ya. Frank olmuyormuşum, wifi gidiyormuş. Görev yapalım arkadaşlar. Rosa'ya yok. Darn. Bulla görev yapayım. Neydi? 6 maç kazan. Yaparız ya. İnşallah wifi vermezsin.
Ya. Bari hareket etsin. Bu nasıl wifi vermek? Heh. Allah'tan böyle wifi ver. Lan bari bir çalıya pusayım. Duralım arkadaşlar. İlerle, ilerle, ilerle. Arkadaşlar oha surge gel. Ya şerefsiz ya. Abi Frank bir şerefsiz. Bir tane kendime çift hesaplaşmada adam bulacağım. Kim geldi? Shelly koymuş. Yok yok, karakteri yok. Hard drop. Karakteri yok ama yürüyor. Frank olamaz. Gir girmesin girme ya. Ya. Bu. Heh. Arkadaşlar. Allah'tan bir geldi yanıma. Çift hesaplaşma yapmalıyım yoksa. Wifi vermese tek değil abi. Bir bana yardım ede bari. Diyeceğim de takım bana geliyor. Bir burada kutu kırıyor, ben takımlarla savaşıyorum. Yok abi. Böyle olmaz. Ben kutu kırmalıyım. Böyle iş mi olur? Arkadaşlar bir dakika sonra videomuzu bitireceğim. Yani. Abi çünkü wifi veriyor. Wifi vermese hadi neyse.
Hayda. Allah'tan Sandy geldi bak. Yanına Surge gelseydi. Adamla Surge vardı. Hadi be. Hadi. Ölecek. Buraya gelse yanında olsaydım. Ölür o. Öldürdüm. Bizi öldürmek önemli değil. Bu maçtan sonra kapatacağım videoyu. Çünkü çok internet bağlantısı oldu. Hadi diyeceğim bir tane. Malik öldü. Aa, oha, ne oldu az önce? Kaç bul. Ya kaçsaydım. Oha, benim takımım birinci oldu. Neyse artı 2 kupa. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Evde kalın. Bay bay.